Çok korktum.
Ceylan Asiye'yi öldürdü. Ceylan için hiç kimsenin bilmediği büyük senaryo ne olacak? Annesinin ölmesiyle birlikte Tamer ne yapacak? Herkesi ters köşeye düşüren Tamer senaryosu. Dizideki kötü kadın olarak diziden çıkan Asiye'nin yerine hangi kötü insan gelecek? Yeni transfer, bomba kişi kim olacak? Balcı Osman'la Halil İbrahim'in arası mı açılıyor? Şok gelişmeler. Diziye kimler veda edecek? Hangi oyuncular gelecek? Hepsi ve daha fazlası. Herkese merhabalar sevgili dostlar. Çok güzel bir bölümü, dengelerin değişeceği yeni bölümü heyecanla beklerken dizide Osman'ın ölmemesi iyi oldu diyenler, bu şekilde düşünenler videoyu beğenerek öncelikle bir sayılarını belli etsinler. Artık bütün dengelerin değişeceği bölümler bizleri bekliyor. Asiye'nin ölümüyle birlikte dizideki kötü kadın kim olacak? Çünkü Asiye gerçekten dizide çok etkili bir karakterdi. Asiye'nin yokluğunda nasıl olaylar gerçekleşecek? Nihat Marten tek başına mı savaşacak? Yeni oyuncular mı girecek? Bunları teker teker bahsedeceğiz. Öncelikle bir spoiler verelim. Asiye'nin yerine hiç beklenmedik bir kişi dizide hiç beklenmedik bir kişi gelecek. Yani tanıdığımız oyunculardan biri transfer olabilir. Senaryoda öyle bir karakter var. Kimin geleceğiyle ilgili detaylar gerçekleştiğinde sizlere burada video yapıp paylaşacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açın ki bu bilgilerden ilk siz haberdar olun. Dizimizin spoilerına geçersek, evet, Ceylan Asiye'yi öldürdü. Çok büyük bir iş yaptı. Hatta Ceylan dizideki iki kötü karakteri hem Yılmaz'ı hem Asiye'yi öldürdü. Senarist ne yapıyor? Ceylan'ı parlatıp bize mi sunuyor? Yoksa Ceylan'ın sonu Tamer tarafından mı gelecek? Halil İbrahim son öğrendiğiyle Ceylan'a yeşil ışık mı yakacak? Şimdi o detaylara değinelim. Öncelikle sevgili dostlar, bu hikayede yanan Osman olacak demiştik. Osman artık bütün her şeyi duydu. Yani Ceylan'ın onu sevmediğini, hatta Halo'ya aşık olduğunu gördü. İşte Osman'daki tavırların, senaryoların değişeceğini maalesef buradan anlayabiliriz. Evet, Osman Halil İbrahim'i çok çok seviyor ama araya iki yakın arkadaş, iki dostu tabii ki bir kadının girmesiyle arası bozulacak bir durum her zaman mevcuttur. Burada da öyle bir senaryo var. Evet, Osman Halil İbrahim'e tam kızmasa da kırgınlığı olacak, eskisi gibi davranmayacak, soğuk davranacak. Bu da onu hatalara itecek. Şimdiden söyleyelim, Osman zaten Ceylan'la ilişkiyi bitirdi. Ceylan'la ilgili gelişmelere de şimdi teker teker değinelim. Çünkü dizinin bütün dengelerini değiştirecek olaylar ardı ardına gelecek.
Sevgili dostlar, Halil İbrahim her şeyi öğrendi. Özellikle de Oğuz Komutan'dan Ceylan'ın neden bu işi yaptığını da öğrendi. Kardeşiyle ilgili zor durumda kaldığını öğrenip bu işe girdiğini de öğrendi ama Halil İbrahim sevdiklerinin özellikle Osman'ın da ölümle burun buruna kalması. Ama tabii ki şöyle bir durum da var. Artık Ceylan iki büyük düşmanını da öldürmüş oldu. Asiye'nin ölmesi tabii ki Halo'nun işine yarayacak. Peki burada nasıl bir durum var? Ceylan'ı senarist böyle parlatırken aynı şekilde Halil İbrahim gözünde de belirli bir yere getirmeye mi çalışıyor? Çünkü Ceylan gerçekten dizide çok önemli karakterleri öldürdü. Halil İbrahim ne derse desin, çünkü Ceylan'ın sonu çok farklı bir yere gidiyor. Çok tehlikeli. Atom karınca, hatta ateşten gömlek giyecek kişi Tamer olacak. Tamer annesinin intikamını ister bayan olsun ister başka biri kesinlikle ve kesinlikle bırakmayacak. Yani Ceylan'ın başına neler geleceğini, yoksa affedilip tekrardan Halil İbrahim Zeynep'in yanında olacağını mı düşünürsek sorunun cevabını Tamer verecek. Çünkü Tamer artık annesinin ölümüyle birlikte dizginlerini bırakmış, Nihat Marten'in yanına gitmiş ve Nihat Marten'e aynen şu cümleyi kurmuş. Annem öldü, artık seninleyim, ne dersen de, kime sık dersen de sıkacağım diyecek. Ama ilk önce annemin intikamını almak istiyorum diyecek. Annesinin intikamını almak için de tabii ki Tamer Nihat Marten'le ortak işbirliği yapacak. Yani Ceylan'ın sonu ne olursa olsun tabii ki Tamer tarafından gelecek. Tamer annesinin intikamını almadan durmayacak. Onun bu kızgınlığı Ceylan'ın sonunu getirecek. Ceylan'la ilgili konuşmaları yaptıktan sonra peki diziye kimler gelecek? Dizi özellikle bayram dolayısıyla haftaya perşembe olmayacak mı? Bununla ilgili detaylı videoyu bir sonraki videoda söyleyeceğiz ama perşembe günü bayram var, olmama ihtimali yüksek. Şimdiden altını çizelim çünkü set araya girdi. Asiye gibi güçlü bir kötü karakterin diziden ayrılması diziyi etkiler mi derseniz merak etmeyin. Diziye çok etkili kötü bir karakter gelecek. Hatta ailenin içinden biri olacak, yani daha önce görmediğimiz kişi olacak, şimdiden söyleyelim. Ve diziye gelerek ortalığı karıştıracak. Çünkü yeni ittifaklar, yeni kadınlar arasında işbirlikleri başlayacak. Özellikle Damla'yı maalesef önümüzdeki bölümlerde hiç iyi günler beklemiyor. Çünkü artık büyük savaş başladı ve Nihat Marten'in hedefinde özellikle Ayşe'nin verdiği gazla birlikte Damla da olacak. Damla ölümle burun buruna kalacak. Şimdiden söyleyelim. Sevgili dostlar, Asiye'nin ölmesi Nihat Marten'in planlarını kesinlikle alt üst etmeyecek. Çünkü Nihat Marten'in her zaman daha önce söylemiştim sizlere, özellikle Ormancı kardeşler Nihat Marten'in adamları olabilir. Ormancı kardeşler de hain olabilir. Nihat Marten içeride tabii ki adamları olacak. Evet, binbaşı da Nesime'yi alıp Nihat'la ilgili bilgileri topluyordu. Şimdi onlar da kendi arasında ittifak kurup Nihat'a savaş açtı. Bu tabii ki binbaşının işine gelmeyecek. Çünkü sen devletin malısın. Sen içeride ajanlık yapacaktın. Niye böyle yaptın diye yine bir komik sahne bizleri bekliyor olacak.
Sevgili dostlar, dizide artık yeni ittifaklar, yeni dengeler ve daha önce söylediğimiz üzere bütün dengelerin değişeceği bölümlere giriyoruz demiştik. Evet, gördüğünüz üzere özellikle Rızvan ölümle burun buruna kalması ve oğluyla ters düşmesinden dolayı Nihat Marten'e ders vermek için Hakan'ı öldüreceğini söyledi. Bunda da ciddi, özellikle Asiye'nin ölmesiyle birlikte yine dengeler değişecek arkadaşlar. Yine ittifaklar değişecek. Tabii ki bunların hangi ittifaklar, kim hangi tarafta ileriki videoda bahsedeceğiz ama öncelikle bu işte en karlı çıkacak, yani Asiye'nin ölmesinde en karlı çıkacak kişi Nedime olacak. Nedime özellikle abisiyle arasını düzeltip tekrardan eski güçlü kadın olma yoluna ilerleyecek. Asiye'nin cenazesinde ilginç olaylar yaşanacak. Şimdiden altını çizelim. Yine bizim hiç görmediğimiz, beklemediğimiz büyük ters köşeler önümüzdeki bölümlerde olacak. Ama şunları söyleyelim. Kadınlar Savaşı başladı. Artık Ayşe de bundan kendine üstüne düşeni alacak ve Damla'yı öldürmek için planlar yapacak ama her yaptığı hamle Damla ile Fikret'i daha da birbirine sıkı sıkı bağlayacak. Yani Damla ve Ayşe arası eski Nedime ve Asiye arası gibi olacak. Sizlere daha önce söylemiştim. Fikret babasının kaderini yaşayacak. Yeni düşmanlar, yeni kişiler artık kimler olacak? Yeni bölümde kimler gelecek? Onlara da değineceğiz ama bunu da es geçmeyin. Damla ve Ayşe arasında yeni savaşlar olacak. Altını çizerek söyleyelim. Evet, diziye yeni bir oyuncu gelecek. Düşman olarak Nihat Marten'in yanında. Sevgili dostlar, bütün dengeleri değiştirecek. Sizce bu karakter kim olmalı? Videonun altına düşüncenizi yazabilirsiniz. Hangi kötü kadın karakter bu diziye yakışır? Videoya düşüncenizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın. Hayırlı bayramlar.